Göksun nüfusuna kayıtlı bir şahsın mal varlığı terörün finansmanı suçu kapsamında donduruldu. Hazine ve Maliye Bakanlığı, terör örgütlerine finansman sağladığı yönünde makul sebeplerin varlığına istinaden bazı gerçek ve tüzel kişilerin Türkiye'de bulunan mal varlıklarının dondurulmasına karar verdi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ile Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in imzasını taşıyan mal varlığının dondurulması kararı Resmi Gazete'de yayımlanarak yürürlüğe girdi. Karara göre, terörizmin finansmanının önlenmesi hakkında kanun kapsamında terörün finansmanı suçu kapsamına giren fiilleri gerçekleştirdikleri hususunda makul sebeplerin varlığına istinaden PKK/KCK bağlantılı 14 gerçek kişi ile bir tüzel kişinin, FETÖ/PDY bağlantılı 20 gerçek kişi ile 18 tüzel kişinin ve MKP terör örgütü bağlantılı 5 gerçek kişinin Türkiye'deki mal varlıkları donduruldu.